Gündem birkaç gündür o kadar yoğundu ki dünyanın diğer taraflarında neler olduğunu pek konuşamadık. Oysa İsrail Katar'ı bombaladı, Polonya Rus dronlarını düşürdü, NATO'da Doğu bloğu güçlendirildi ve İsrail Devlet Televizyonu Katar'ın ardından Türkiye'ye saldırmakla alakalı haberler girdi. Şimdi bütün bu meselelere yakından bakacağız. Dilerseniz başlayalım. İsrail birkaç gün önce Doha'nın Lektaifiya bölgesinde Hamas siyasi kadrosuna hedef alan bir hava saldırısı gerçekleştirdi. Buradaki en kritik soru ise Amerika'nın dostu, Amerikan üslerini barındıran Katar neden İsrail'in saldırısına maruz kaldı? Keza Katar'ın Filistin'e karşı radikal bir tutumu da yok. Bu keyfi bir saldırı değilse neydi? Olay aslında şöyle. Katar, Mısır ve Amerika ile birlikte şu anda Hamas ile İsrail arasında bir rehine anlaşması ve Gazze şeridinde ateşkes sağlanması için arabuluculuk yapıyor. İsrail ise bunu kesin bir dille reddediyor ve Gazze'ye saldırmaya devam ediyor. İsrail geçen yılın başlarında da ateşkes görüşmelerinin başlıca muhatabı olduğu dönemde İsmail Haniye'yi, yani Hamas'ın siyasi liderini de öldürmüştü. Bu saldırı şunu işaret ediyor. İsrail herhangi bir koşulda olası bir ateşkesin önünü kesmek istiyor. Amaç ılımlıları öldürmeye çalışarak onları daha da zayıflatmak ve aynı zamanda İsrail'in diplomasi değil, şiddetten anladığı argümanını güçlendirmek. Saldırının yapıldığı yer öyle çok da şehrin dışı değil bu arada. Aslında Katar adına kritik bir bölge. Bu tabii ki İsrail'in bombaladığı ilk Arap başkenti değil, ancak ABD'nin yakın bir müttefikinin başkentine vurduğu ilk saldırı. Ve Katar bir Tahran ya da Beyrut değil. Söylediğim gibi burası çok büyük bir ABD hava kuvvetleri üssüne ev sahipliği yapıyor. Ve Batı'nın da buraya çok büyük yatırımları var. Öyle ki birkaç sene önce Dünya Kupası bile burada yapıldı. Katar diğer Orta Doğu devletleri gibi fakir, düzensizlikler içerisinde Batı veya Amerikan karşıtı siyasi belirsizliklerin olduğu bir yer değil. Ama bu saldırı şu soruyu gündeme getiriyor. İsrail bu kadar cezasız hareket edebiliyorsa, Amerika'nın müttefiki Katar'ı vurabiliyorsa, Amerika güvenlik garantilerinin gerçek değeri ne? Totalde saldırıda 6 kişi öldü, 4 kişi de yaralandı. Katar bir misilleme yapmadı. Amerika suskundu, İsrail de vurduğuyla kaldı. Son bir yılda Filistin, Lübnan, İran, Suriye, Irak, Yemen ve Katar'la birlikte Orta Doğu'nun büyük bir kısmı İsrail'in hedefi olmuş oldu. Bunun hemen akabinde İsrail hesaplarından Türkiye'ye tehdit paylaşımları geldi. Katar'dan sonra sıra Türkiye'de mi şeklinde. Hatta İsrail'in en önemli gazetelerinden Haaretz, Katar'dan sonra İsrail'in bir sonraki hedefi Türkiye olabilir ve sonuçlar felaket boyutunda olacak şeklinde bir haber girdi. Yalnızca bu da değil, İsrail devlet medyası Kan News, İsrail aslında Türkiye'deki Hamas liderlerine saldırı gerçekleştirmeyi düşünüyordu ancak Türkiye'nin NATO ülkesi olmasından dolayı Katar tercih edildi yazdı. Gerçekten de İsrail'in şu ana kadar hedef aldığı ülkelere baktığımızda Türkiye hiç bulaşılmamış büyük bir abi olarak orada duruyor. Sonuçta bugün Katar'ı bombaladığın gibi Türkiye'yi bombalarsan alacağın karşılık kınamalar olmaz. Peki gerçekten İsrail böyle bir şey cüret edebilir mi? Gerçekçi bir senaryoda hayır. Bunun en büyük faktörü tabii ki NATO üyesi olmamız. İkinci olarak Türkiye'ye yapılacak olası bir saldırının çok daha sert bir zeminde ilerleyecek olması. Üçüncü olarak savunma bakımında Rusya'yı dışarıda bırakırsak Türkiye Avrupa ve Orta Doğu'nun en dengeli ve güçlü ülkelerinden biri. Hatta belki de en iyisi.
Evet, bir Fransa, Almanya, İngiltere ya da Suudi Arabistan kadar savunmaya bütçe ayıramıyoruz. Onların üçte biri kadar harcayabiliyoruz. Türkiye savunma konusunda 25 milyar dolar aralığında bir bütçeye sahipken İngiltere, Suudi Arabistan gibi ülkelerde bu 70 milyar dolarlara çıkıyor. Fakat askeri personel, stratejik denge ve coğrafi konum olarak bakıldığında, tekrar ediyorum, Rusya hariç Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun en iyisi Türkiye diyebiliriz. Her ne kadar İsrail medyasında böyle haberler yazılıp çizilse de İsrail'in hiçbir zaman böyle bir adım atamayacağını düşünüyorum. Ha atarsa da dünya bambaşka bir noktaya gider ve tartışmasız 3. Dünya Savaşı başlamış olur. Tabi dünyadan da tepkiler yükseldi bu saldırının ardından. İspanya Başbakanı nükleer bombamız, uçak gemilerimiz veya petrol rezervlerimiz yok. İsrail saldırılarını tek başımıza durduramayız ama bu denemekten vazgeçeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü uğruna mücadele edilecek davalar var dedi. Hemen akabinde eğer İsrail Eurovision'a katılırsa biz yokuz diye bir açıklama yaptı ve bir akım başlattı. Çünkü hemen ardından Slovenya, İzlanda, İrlanda ve Hollanda'da eğer İsrail Eurovision'a katılırsa biz yokuz şeklinde açıklamalarda bulundu. Gerginlik devam ederken Türk hackerlar İsrail Savunma Bakanı Katz'ın telefon numarasına ulaştı. Hatta Katz ile bir görüntülü arama da gerçekleştiren grubun telefon numarasını sosyal medyada paylaşmasıyla binlerce insan İsrail Savunma Bakanı'na tehdit mesajları gönderdi. Haber İsrail basını tarafından da doğrulandı. Katz da X hesabından açıklama paylaştı. Şu Eurovision meselesine dönersek öncelikle İspanya'yı duruşundan dolayı çok tebrik ediyorum. Yani Avrupa'da bu kadar net bir duruş sergileyen başka hiçbir ülke yok. Türkiye dahil. Ve bana kalırsa yalnızca Eurovision'dan değil, futboldan, basketboldan, her yerden engellenmeli bu adamlar. Misal Dünya Kupası yaklaşıyor. İsrail'in karşısına milli takımlar çıkmamalı. Biliyorsunuz çıkmazlarsa 3 puan alıyorlar direkt. Alsınlar. Düşünsenize mesela kimse karşılarına çıkmıyor ve kupayı alıyorlar. Dünya şampiyonu İsrail oluyor kimseyle maç oynamadan. Bakın bu utancı ve duruşu tarih yazar. FIFA'nın hiçbir şey yapmasına gerek yok. Milli takımların duruş sergilemesi yeterli. Çıkmayın maçlara. Rusya'yı her yerden banladılar ama İsrail'e hiçbir şey yapmıyorlar kültürel etkinliklerde bile. Bu konuda en azından ülkelerin adım atması gerekiyor. Kültürel etkinlikler çok önemlidir. Çünkü halkı izole ettiğin zaman iç baskıyı arttırabilirsin. Rusya'da bu yaşandı. Tamam, hükümete belki bir şey olmadı. Hala savaş devam ediyor ama emin olun iç destek azalmıştır. Çünkü hiçbir kültürel etkinliklerde artık Ruslar yok. Ki Ruslar çok köklü bir millet. Asıl onların orada olması gerekiyor. İsrail'in de bütün alanlarda böyle bir senaryoyu yaşaması gerekli. Çünkü bu adamlar durmuyor. Katar'ı vurduktan sonra kendi medyaları Türkiye hakkında bir şeyler yazıyor. 12 ayda 7-8 farklı ülkenin vurulmasından bahsediyoruz. Bu normal ve tarihte her zaman tekrarlanan bir şey değil. O yüzden bence bu tarz tepkiler gerçekten çok değerli. Geçelim biraz daha kuzeye, Rusya'da, Polonya'da neler yaşandı? Geçtiğimiz çarşamba günü çok sayıda Rus İHA'sı Polonya hava sahasını ihlal etti. Polonya bu konudaki en paranoyak ülkelerden bir tanesi. Zaten savunma harcamalarını inanılmaz arttırdılar. NATO savaş uçakları da havalandı ve müdahalede bulundu. Olay Ukrayna'da 3 yılı aşkın süredir devam eden savaşın komşu ülkelere sıçrama ihtimalini tabii ki gündeme getirdi.
Moskova biz aslında Polonya'yı hedef almadık dedi. Belarus sinyal karıştırma nedeniyle rotadan çıkıldığını iddia etti. Ancak Avrupa liderleri bu ihlallerin Rusya'nın kasıtlı provokasyonu olduğuna kesin gözüyle bakıyor. Macron da olayların ardından Avrupa'nın güvenliği en büyük önceliğimiz, Rusya'nın artan tehditlerine boyun eğmeyeceğiz şeklinde bir paylaşımda bulundu. Ve dün Brüksel'de yeni bir operasyonun adı duyuruldu. Eastern Sentry, yani Doğu Nöbetçisi. Operasyona Fransa, Danimarka, Almanya ve İngiltere'den hava ve kara savunma unsurlarının katılacağını belirten general, bu tamamen yeni bir savunma tasarımı. Ek kaynaklar sayesinde savunmadaki boşluklar kapatılacak, kuvvetler ihtiyaç duyulan her noktada yoğunlaştırılabilecek ve NATO'nun doğu kanadında iletişim güçlendirilecek dedi. Fırkateynler, F-16 uçakları ve Rafale savaş uçaklarıyla Rusya'ya yakın bölgede bulunan ülkelere destek verilecek. Rusya'nın ise durmaya pek niyeti yok gibi. Rusya'ya ait kısa menzilli balistik füzeler bugün Kaliningrad'da Polonya sınırına yalnızca birkaç kilometre mesafedeki bir otoyola konuşlandırılırken görüntülendi. Bu konu Donald Trump'a sorulduğunda ise Donald Trump bu bir hata olabilir, savaşta böyle şeyler oluyor deyip gidiyor arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde yaşanan bu iki olay bize çok net bir şekilde şunu söylüyor. Dünyada Amerika güvenliği diye bir şey artık yok. Mesela Polonya için böyle bir saldırı çok ciddi olmasına rağmen ve tabii ki bir NATO ülkesi Polonya, Amerika'dan olur öyle şeyler tarzında bir açıklama geliyor. Yine Katar olayında da Katar'ın Amerika ile yaptığı milyar dolarlık işbirliği anlaşmalarına rağmen yine de Katar vurulabiliyor ve Amerika bu konuyla alakalı açıklama yapmıyor. Avrupa şu anda teyakkuz halinde. Orta Doğu'da ise bizim de ismimizin anıldığı korkunç senaryolar konuşuluyor. Dünyanın pek iyi bir noktaya gitmediği kesin, sorumluları da aslında çok belli. Biri dur diyecek mi? Görünüşe bakılırsa şimdilik hayır. Normalde pek yapmam ama bu sefer gerçekten önerimdir. Geçen günlerde çok güzel bir Arjantin belgeseli yaptık. Üzerine uğraştığımız iyi bir çalışma oldu. Henüz izlemediyseniz şu anda ekranda çıkmıştır. Ona da mutlaka göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Hoşça kalın.